Merhabalar, selamlar. Bugün O K R konuşacağız. O K R bildiğiniz üzere yeni hedefleme yöntemlerinden bir tanesi. Şeffaflık, çeviklik içeren bir yöntem. Son dönemde çok gündemde. Ve büyük resimde aslında biz biliyoruz ki O K R birçok konuyla ilgili ama aslında çok genelde performans değerlendirmeden performansı yönetmeye bir değişim var ve O K R aslında bunun bir parçası. Şimdi bugün e, bu konuda iki senedir güzel çalışmalar yapan e, bir proje e, yöneticisiyle birlikteyiz. Ve zannediliyor ki bu tip O K R gibi projeler aslında sadece teknoloji şirketlerinde yapılıyor ya da girişim şirketlerinde, oysa hiç öyle değil. E, koskocaman bir Türk şirketi ve Cenap Bey iki senedir bu e, projeyi yönetiyor şirketinde. Merhaba Cenap Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk İrem Hanım.
E, yeni nesil performans sistemleri bahsettik biraz ama biraz anlatır mısınız? Sizin için bu kadar büyük bir şirket, çok uluslu e, ve üretim sektöründesiniz. Ne ifade ediyor yeni nesil performans?
Evet. Ee, önce biraz geleneksel performans sistemlerinden bahsetmek lazım kısaca. Ee, her şirkette bir şekilde bir performans ölçümü yapılıyor aslında. Daha çok da e, geçmişe dayalı olarak verilerden yaratılıyor bu. Bizde de bir performans sistemi ve hedef kültürü vardı yıllardan bu yana. Ama daha çok e, K P I bazlıydı. E, bununla ilgili e, belli sıkıntılar yaşıyorduk. E, ve e, bu sistemi aslında durdurup yeni bir sisteme geçiş yapmak istedik. Ama burada da moda tabiriyle e, yeni nesil bir performans sistemine geçmekten ziyade e, bizim ihtiyaçlarımıza e, yönelik bir e, tasarım yapmak önemliydi. İhtiyaçlarımızı belirledik. Hani buna e, vaktimiz olursa daha sonra da değinebilirim. E, ve bir tasarım yaptık. Bu, bu yeni nesil performans bizim için öncelikle şunu ifade ediyor. E, performansı değerlendirmek değil. Yani yılbaşında hedefleri belirle, sene içerisinde belki bir tane ara görüşme yap, sonra sene sonu geldiğinde hedefleri yaptım mı yapmadım mı? Ee, bunu çoğu şirket hali hazırda yapıyor ama e, bunun gerek bireye gerekse şirketlere katkısı çok sınırlı. Yani bir zaman geçtikten sonra yaptın yapmadın demenin e, insanlara ve şirketlere faydası dediğimiz gibi çok e, sınırlı. E, dolayısıyla performansı asıl olan yönetmek. E, bunun için de e, aslında yıl boyu süren bir süreç. Belli dönemlerde e, iletişimin olduğu, e, gelişimin olduğu bir süreç ve e, dinamik bir süreç. E, çeviklik ön planda. Çeviklikten kastımız şu aslında, e, hedeflerin stabil kalmadığı, sene içerisinde e, dış koşullara göre, değişen zorlu koşullara göre hedeflerimizin de re-, revize edildiği, e, hedeflerimizle birlikte önceliklerimizin revize edildiği, bunlara giden e, kilit sonuçlarımızın revize edildiği bir sistem.
E, yine O K R ve C F R'a e, dayalı. Yani O K R dediğimiz hedef ve kilit sonuçlar, C F R dediğimizde e, iletişim, geri bildirim ve takdir kelimelerinin İngilizcesinden oluşuyor. E, burada ama dediğim gibi e, tak yapış, tak kopyala, e, çalıştır şeklinde bir yaklaşım değil. Gerçekten bizim şirketimize uygun bir D N A ile yapılması önemli. Ee, bir diğer özelliği olarak da baktığımızda şirketin amaç ve stratejileriyle uyumu, şirketin e, iç prensipleriyle uyumu, e, bunlar da yine önemli unsurlar olarak karşımıza çıkıyor.
Harika, çok güzel. Aslında birçok konuya değindiniz değil mi burada? Yani O K R'ın bir iş yapış biçimi, sadece hedef gibi değil ama iş yapış biçimi diye düşündüğümüzde geri bildirimden bahsettiniz, gelişimden, stratejiden, çeviklik ihtiyacından. Her şirketin ihtiyacı da birazcık farklı. Sizi tetikleyen ne oldu?
Bizim çalışanlarımız, yöneticilerimiz e, aslında sistemle ilgili sıkıntılar yaşıyorlardı. E, bu sıkıntılar neydi diye baktığımızda e, çok fazla sayıda hedef olması, otuz kırk tane hedef olan arkadaşlarımızı biliyoruz. Hedeflerin K P I bazlı daha çok geçmişe yönelik olması. Onun dışında e, hedeflerin daha çok yukarıdan aşağı gelmesi, e, kullanılan e, onay sisteminin çok uzun olması baktığınızda, e, yine e, kullanılan teknolojiye ait sıkıntılar var. Çünkü e, sene başında açıyorsunuz, sene sonunda bir daha görüyorsunuz. Teknolojiyi de unutuyorsunuz. Dolayısıyla hayatınızın içerisinde olmayan bir teknoloji. Birçok açıdan e, açıkçası sıkıntı yaşadığımız bir süreçti. E, ve radikal bir karar alarak e, yaklaşık iki buçuk sene önce bu sistemi durdurduk ve sonrasında aslında yeni bir arayışa geçtik. Bu noktada da e, az önce de bahsettiğim e, bizim ihtiyaçlarımız ne olabilir diye e, baktığımızda çalışanlarımızın sesini biraz daha derinden duyduk. E, anketler yaptık, e, odak grup çalışmaları yaptık. E, ve e, nasıl bir sistemimiz olması gerektiğine dair aslında içgörü topladık. Üst yönetimimizle e, bir araya geldiğimiz çalıştaylarımız oldu, birebir görüşmelerimiz oldu. Biraz şirketimizin stratejisini, e, orta vadeli ulaşmak istediği öncelikleri belirledik. Ve onlara bu e, yeni nesil dediğimiz performans sisteminin nasıl katkı sağlayabileceğini e, düşündük ve ona göre tasarladık. E, öyle bir e, sürecimiz oldu.
Evet. Dolayısıyla aslında sanki şey gibi değil mi? Yani O K R'ı duyuyoruz, çeşitli zaten e, standartları var, e, çeşitli e, tasarım prensipleri var O K R'ın. Az çok belli gibi ama sizden duyduğum aslında siz biraz kendilemişsiniz bu süreci. Öyle değil mi? Siz, e, kendi gerçekliklerinizle, e, ve liderleri de bu sürecin, tasarım sürecinin içerisine alarak adeta baştan sona, e, katılımcı bir şekilde ele almışsınız. E, belki de hani bir anlamda da başarı buradan başlıyor. Çünkü süreç birçok şirket için aynı şeyi yapmak doğru şey olmayabilir. E, pek tabii ki her şirketin kendi yolunu bulması önemli. E, aslında süreci tanımlamaktan davranışı değiştirmeye kadar uz-, upuzun bir yolculuk bu değişim yönetimi. Hemen olmayacak davranışı değiştirmek pek tabii ki. Dolayısıyla siz peki bu süreçte anladığım kadarıyla başta bir içselleştirme şeyi var. Biraz oradan bahseder misiniz? Bu, bu davranışı değiştirmeye giden uzun yolda neler yaptınız?
Aslında Hı. Çok doğru noktalara temas ettiniz. Yani herkese uyan e, bir yaklaşım yok. Evet, genel belli esasları var ama e, ben alayım, e, bunun kitabı var, direkt e, teknolojisini de alayım. Ertesi günde e, sen sağ ben selamet böyle bir süreci e, tüm şirkette yayayım.
Aynen.
Böyle bir süreç yok. E, sizin D N A'nıza, e, şirketinizin ihtiyaçlarına uyması önemli.
Hı hı.
Bu noktada bahsettiğiniz gibi katılımcılık çok önemli. Yani benim e, çalışanlarım ne diyor, yöneticim ne diyor? Bunlarla birlikte süreci tasarlamak ve doğru ihtiyaç noktalarına göre süreci tasarlamak çok önemli. Süreç zaten tasarlandıktan sonra hayata geçirilmesi noktasında önemli bir aşamayı kat etmiş oluyorsunuz. Ama e, burada da önemli aşama eşittir yine teknoloji demiyoruz. Yani teknoloji bu işin sadece bir kaldıraçı. E, sonuçta e, süreçlerimizi kullananlar, faydalananlar, insanlar ve insanı dışarıda bırakacak bir e, yaklaşım e, baştan başarısız olacak e, demektir. O yüzden de bunu bir iletişim ve değişim projesi olarak e, ele aldık ve uçtan uca o şekilde yönettik.
Hı hı.
Ta, e, tasarım aşamasından aslında hayata geçirilmesi, tutundurulması ve bir kültür haline dönüştürülmesi için emin adımlarla ilerliyoruz.
Hı hı.
Burada e, dediğiniz gibi e, birkaç tane kritik nokta var.
Hı hı.
E, belki standart gibi olacak ama üst yönetim desteği, gerçekten hani üst yönetim desteği, sponsorluğu kritik.
Hı hı.
E, sürecin belli aşamalarında, daha e, tasarım aşamasında e, bir proje e, yönetim komitesi kurarak e, üst yönetim liderlerimizden e, onların yönlendirmesiyle, görüş ve önerilerini alarak ilerlediğimiz bir süreçten bahsediyoruz.
Evet.
Sonrasında da e, hayata geçirdik. Hayata geçirirken de aslında adım adım e, ilerledik. E, tüm eğitimleri, tüm süreci uçtan uca tek seferde anlatalım gibi bir e, yaklaşımımız olmadı.
Hı hı.
E, tabii ki bu sürecimizin de belli aşamaları var.
Hı hı.
Hedef belirleme, yıl içinde gözden geçirmeler, düzenli geri bildirim, e, sene sonu görüşmeleri gibi. Adım adım her adımı kendi içerisinde eğitimini, gelişimini planlayarak ilerliyoruz.
Hı hı.
E, global bir firmayız. E, farklı ülkelerde e, operasyonlarımız sürüyor. O yüzden de e, burada ilerlerken de yine e, acele etmedik. Bizim genel bir yaklaşımımız var. Birçok uygulamada bunu uyguluyoruz ve e, hedef ve gelişim yönetimimizin e, hayata geçmesi için de e, bunu kullandık. Nedir bu? Pilot etmek. E, büyük bir organizasyon olduğumuz için önce Türkiye'deki bir organizasyonumuzu ya da belli başlı organizasyonlarımızı seçiyoruz. Orada e, ilerliyoruz. İlerledikten sonra önce Türkiye'yi yayıyoruz. Sonrasında iştiraklerimizden uygun olanları e, tek tek sürecin içerisine katıyoruz. Bu süreç özelinde de benzer şekilde ilerledik. E, önce üç yüz elli kişilik bir kitleyle başladık. Sonra bu sayı e, yedi yüz elli sekiz yüze çıktı tüm Türkiye'yi ve bir iştirakimizi dahil ederek. Sonrasında e, iki iştirak, iştirakimizi daha e, dahil ettik sürece ve şu an e, dört ülkede e, bin iki yüz elli e, çalışanımız aynı süreç içerisinde e, yer alarak hedeflerinden haberdar oluyorlar. Birbirlerinin e, geri bildirim veriyorlar e, ve e, gelişimlerini aynı süreç sistem üzerinden planlıyorlar.
Hı hı. Harika. Ee, birazcık da bize aktivitelerden bahseder misiniz? Ba-, bayağı komplike bir proje aslında, resmen Türkiye'den değil mi? Ee, bir know-how ihracı yapmışsınız diğer ülkelere. Bu harika bir şey. Ee, bunun dışında mesela hani projede yaptığınız, e, diğer firmalara da örnek olabilecek paylaşımlar neler olabilir? Biraz böyle atölyelerden, e, başta konseptinden, e, içselleştirme yolculuğunuzdan biraz bahsederseniz çok sevinirim.
Evet. E, bunun standart bir süreç olarak algılanmaması için e, kendimize özel bir iç markalama yaptık. Biz buna keşif dedik. Biraz insanların e, potansiyelini açığa çıkarmaya e, atıfta bulunarak aslında. E, keşif, hedef ve gelişim yönetimi ve e, standart bazı kavramları da yine bu konsept altında, bu metafor altında toparladık. E, bunlardan bir tanesi keşif rehberi mesela. Keşif rehberi e, normalde O K R koçu anlamına geliyor. Yani sürecin içselleşmesini sağlayan, e, ilgili ekiplere destek olan, bir e, köprü olan ve e, oralarda e, sürecin daha iyi anlaşılmasını, geliştirilmesini sağlayan e, iş biriminin içerisinde O K R koçları, bizlerin keşif rehberleri. E, çok büyük faydalarını gördük. E, hani insan kaynakları ekiplerini de dahil ettiğimizde yaklaşık e, yetmiş kişilik bir e, ekibimizle e, dört koldan aslında hani bunun e, kültür olarak benimsenmesini sağlıyoruz. E, keşif rehberleri bu açıdan e, olmazsa olmazlardan diye düşünüyoruz.
Evet. Hı hı.
E, bir diğer konu da hani bunun hem standart bir e, moda gibi algılanmaması lazım, hem de insan kaynaklarının bir süreci olarak algılanmaması lazım.
Doğru. Evet.
E, bu noktada da e, yine keşif rehberlerinin katılımı önemli. Biz her zaman bunun bir iş yapış modeli olduğunun iletişimini yapıyoruz. İnsan kaynaklarının bir sistemi değil. Dolayısıyla e, iş birimlerinin içerisinden gelen arkadaşlarımız bu algıyı e, oluşturma noktasında en büyük destekçilerimiz.
Süper, harika. Yani aslında şey gibi, yani O K R'ı sadece bir performans ya da hedefleme gibi kullanmak değil, aslında kültür dönüşümünün de bir parçası olarak burada iş yapış biçiminden kastınız o diye düşünüyorum. Onun, e, bir parçası olarak kullanmak.
Kesinlikle. E, hem hedef hem gelişim yönetimi.
Bravo.
Gelişimin e, önemli parçası ne? Geri bildirim. Geri bildirimle gelişmek. Geri bildirimle kendimizin e, kör noktalarını keşfetmek.
Evet.
O yüzden de aslında e, bu süreç sadece hedef değil, geri bildirimi de e, önemseyen bir e, yaklaşım. Bu anlamda da e, düzenli olarak yöneticilerle çalışanlarımızın bir araya gelmesini bekliyoruz.
Hı hı.
Onların da e, isimlerini aslında keşif toplantıları dedik.
Hı hı.
Ve keşif toplantılarında her bir çalışanımızın yöneticisiyle hem hedeflerini, önceliklerini, neler yaptığını, başka bir limit var mı önünde, bunları nasıl aşabilir, bunları konuşması, aynı zamanda hedefe giderken e, nasılı konuşması. Yani şirketimizin temel amaç ve prensipleriyle uygun hareket ediyor mu? Ne tarz yetkinliklere ihtiyacı var? Bunları ne şekilde gösteriyor? Yöneticisinden eğitim e, anlamında, proje anlamında, iş anlamında bir desteği var mı? Yöneticisi onun önünden hangi engelleri kaldırabilir? Bunları düzenli olarak konuşmalarını, istişare etmelerini e, öngördüğümüz bir süreç var. Gördüğünüz gibi hani hep e, keşife atıfta bulunmaya çalışıyoruz.
Evet.
E, o noktada da e, sürekli benzer konsepte e, iletişimini e, ve eğitimini gören arkadaşlarımız da e, daha fazla bir benimseme olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı. Evet, çok güzel. Ee, peki şey, bundan sonra neler olacak? Tabii değişim yolculuğu daha devam ediyorsunuz. Yeni şirketlere, bu işe yeni başlamış kişilere ya da şirketlere ne, profesyonellere ne önerirsiniz?
E, yani birkaç konuya değindik aslında. E, öncelikle hani daha altını çizmek isterim.
Hı hı.
E, şirkete özgü bir tasarım önemli. Önce tasarım, sonrasında e, platform. Büyük bir şirketsiniz, e, küçük başlamanız önemli. E, dolayısıyla e, deneyimleyin. E, oradan aldığınız geri bildirimlerle gerekiyorsa sürecinizi yeniden tasarlayın. Ondan sonra yaygınlaştırın. E, bu çok kıymetli. E, gene önemli bir e, kaldıraç noktası da teknoloji kullanımı. E, büyük bir şirketiz. E, dediğim gibi bin, binden fazla çalışanı aynı potada eritebilmek, aynı anda bunların hedef görünürlüğünü, geri bildirim akışını, toplantılarını e, sağlayabilmek e, için kuvvetli bir altyapıya ihtiyaç var. E, ve bunlar aynı zamanda sürecin de kolaylaştırıcısı oluyor. E, ama salt bir teknoloji olarak da bakmamak kıymetli. E, genel olarak bunları söyleyebilirim.
Süper, çok teşekkürler.